Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Teşekkür ediyorum sizlere. Evet arkadaşlar, tekrardan kolektife niyet aldım ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım evet yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden e, bireysel açılımlarınızı yapıyorum arkadaşlar. Bana ulaşabilmek gerçekten çok kolay. E, videolarımın altında açıklama bölümü vardır. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Birebir güzel bir açılım yapacağımdan eminim. Evet, e, bana abone olarak tabii ki de e, beğen butonuna basarak beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. E, şimdiden destek ve yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Ben artık açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Lütfen dileklerinizde bulunun sevgili dostlarım. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Evet, bu sizin fincanınız gördüğünüz gibi. Temiz bir fincan, ferahlı bir fincan. Öncelikle biraz karmaşa yaşadığınız bir fincan. Ama temiz diyebilirim bunun için. Evet, ben artık açılımlarıma başlıyorum. Güzel ve pozitif olan her şeyi alın kabul edin sevgili dostlarım. Çirkin ve negatif olan her şeyi de evrene iade edin gitsin. Evet arkadaşlar, maddiyatla alakalı olarak biraz e, sıkıntılarınız çıkmış. Apaçık ortada ve belli olarak görünmektedir. E, maddi ve manevi olan sıkıntılarınız evet var. Ama bu maddi ve manevi olan sıkıntılarınızı da artık hayatınızdan ekart edeceksiniz. Yakın bir süre içerisinde, yakın bir zaman içerisinde ciddi anlamda e, maddi ve manevi olarak açılmalarınızı gözlemlemekteyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada şöyle göstereyim. Şurada iki kişi ağız ağza vermiş ve bir konuşma yapmak istiyor aslında. Ee, siz de ex partneriniz ya da e, ex eş diyelim artık ona. Görüşme ve konuşma yapmak istiyorsunuz fakat bir tarafın cesaretsizliği diğer tarafı da cesaretsiz kılıyor. Yani siz mesela cesaretsizsiniz diyelim arkadaşlar, misal olarak söylüyorum. Karşı taraf da aynı şekilde cesaretsizliği getiriyor. Yani sizin cesaretsizliğiniz o insanın da cesaretsizliği oluyor ne yazık ki. Evet, biraz böyle sıkıntı ve stres, karmaşalar görebilmekteyim. Şöyle düşünün. Evet, maddiyatla alakalı sıkıntılarınız var ama maneviyatla alakalı olan daha fazla var.
Mucizeli haberleriniz gelecek. Peş peşe alacağınız mucizeli ve ferahlı haberleriniz söz konusudur. Ee, bereketsizlik ve kem gözleri net olarak görebilmekteyim arkadaşlar. Yani şu şekilde düşünebilirsiniz. Ee, insanlar haneme girip çıktıktan sonra ciddi anlamda bir bereketsizlik, e, bir kötü göz yaşamaktayım. Neden bilmiyorum ama e, sıkıntı ve stresi de net olarak hissedebiliyorum diye bir şeyler söyleyebilirsiniz. Bu söz konusu olabilir tabii ki de. Ama net olarak söylemem gerekirse sizlere artık bu bereketsizliğiniz, e, maddi manevi kayıplarınız tamamıyla geçecek ve bitecek olarak görebilmekteyim. Düşündüğünüz bir insan var, çok fazla düşünmektesiniz. Artık e, bir şeylerin içerisinden çıkamaz hale gelmişsiniz. Bunalmalarınız söz konusu olmuş ve bunalmalarınız söz konusu olduğu için bir uykusuzluk problemlerinizi net olarak görebiliyorum. Ee, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz, insanlara zaman ayırmak istemiyorsunuz. Sadece ve sadece oturup kendi başınıza düşünce ve konuşma yapmak istiyorsunuz. Kendi kendinize konuşmak istiyorsunuz arkadaşlar. Ve bu da artık sizlerin bunaldığını göstermektedir. İş hakkında baktığımda ise arkadaşlar bir iş konusuyla alakalı bir şeyler yapacaksınız. Temiz bir konu olacak bu. E, ferahlı bir konu olacak öncelikle. Fakat e, biraz da olsa kendi içinizde biraz da olsa stres ve sıkıntılarınızı yaşayacaksınız. Şimdi e, bir işte çalışan dostlarım var ise yükselmeler net olarak görünmektedir. Fakat bir işte çalışmıyorsanız, birkaç tane işe başvuru yaptıysanız arkadaşlar, o iş yerinden güzel bir haber gelecek öncelikle sizlere, temiz bir haber diyebilirim ben buna. Ee, evet, iş yerinden bir haber gelecek ama biraz da böyle muallakta kalacaksınız aslında. Yani düşüneceksiniz, duygu ve düşüncenizde biraz gelgit yaşayacaksınız. Yani iki tane işten haber gelince iki arada bir derede kalacaksınız açıkçası. Ama doğru düzgün de bir kararı vereceksiniz. Ee, güzel bir karar olacak bu sizin için. Ebedi bir iş olarak görünüyor ve hayırlı bir iş olarak görünmektedir. Evet arkadaşlar, mahkemeyle alakalı olan bir durum var burada. Ee, çok fazla kafanıza takmışsınız mahkemeyle alakalı olan bir konuyu. Ama bu mahkemelik olan konunuz tamamıyla açılacak ve tamamıyla bir ferah söz konusu olarak görünüyor. Yani şu anda çok fazla takıyorsunuz, duygu durum düşüncelerinizde birer karmaşalıklar yaşamaktasınız. Ama artık bu karmaşayı yaşamanıza gerek yok ciddi anlamda. Ee, mahkemeniz tertemiz ve ferahlı olarak görünmektedir.
Evet, son olarak da arkadaşlar şuradaki e, figürü görmüşsünüzdür. Şuradaki figürü. Horoz gibi görünüyor. İki tane alt alta horoz görünüyor arkadaşlar. Bir telefon haberinden sonra e, bu horozu keseceksiniz. Tertemiz bir şekilde adağınızı yerine getireceksiniz. Ferahlı olarak görünmektedir. Bir kişinin niyetine tuttuğunuz bir adak olarak görünüyor. Temiz bir adak. Öncelikle ferahlı bir adak diyebilirim. Evet, dileklerinizde bulunun arkadaşlar. Temiz temiz dilekler tutun lütfen. Evet, dilekleriniz olacak ama biraz böyle yavaş olacağını görebilmekteyim. Ee, yavaş olacak ama temiz bir şekilde olacak. İnşallah da olur. Evet sevgili dostlarım, birer böyle e, düşünceler içerisindesiniz, sıkıntılar içerisindesiniz. Bir insan önünüzde eğilecek. Yani hiç beklemediğiniz bir insan var. E, telvelerimiz gösteriyor. Hiç beklemediğiniz bir insan resmen önünde eğilecek. Bu insan sizin önünüzde eğilecek arkadaşlar. Bir adım beklemiş sizden fakat e, o bir adımı da atmamışsınız. Ciddi anlamda atmamışsınız. E, ve bu sefer konuların ciddi olduğunu öğrenmiş bu kişi. Kendisi adımını atacak, özür dileyecek sizden ve gerçekten boynu bükük ve size karşı yaptıklarından pişman, sizi özlemiş ve düşünmekte olan bir insan olarak görebilmekteyim. E, zaten biraz böyle hata yapmış, hataların üstüne hatalar kurmuş kendisi. Hani derler ya böyle özrü kabahatinden büyük olan bir insan. Evet, e, bir seferlik diyeceksiniz, kabul edeceğim. Ama bir daha da aynı hataya düşersen seni asla kabul etmem gibi e, böyle tehditvari birer <laughs> konuşmalar yapacaksınız arkadaşlar. Ama bu konuşmalarınız da onun için gayet iyi ve hoş olacak. Çünkü akıllanacak kendisi ve tövbe edecek aynı hatalara düşmemek için. E, kan bağı olan bir insan var. Hayatınızda kan bağınız olan bir kişi. Darılmışsınız, e, sizleri kırmış olan bir insan. Bu kardeşiniz de olabilir, e, aile fertlerinden başka kişiler de olabilir tabii ki. E, sizleri kırmış, bunaltmış ve yormuş, artık tamamıyla e, iyi niyetlerinizi de suistimal etmiş olarak görebilmekteyim. Bu kişiyi tamamıyla ayak altına almışsınız ama bu insan sizden özür dileyecek tabii ki. Üzülmüş, e, kendisi üzmüş, üzülmüş ve kırılmış ve kırmış olarak görünmekte. E, gelecek ve gerçekten sizlerden bir af dileyecek. Kabul etmek sizin elinizde, etmemek de sizin elinizde tabii ki. Aranızda ağır bir şeyler yok ise tabii ki de kabul edeceksiniz arkadaşlar. Evet.
Şurada zorundalık var arkadaşlar. Bunu hissettiniz mi? Şurada. Bakın bir insan oturmuş, dizlerini bükmüş ve oturmuş, resmen oturmuş. Ve sanki bir dar ağacı arkadaşlar şurada. Üç vade içerisinde e, mecburiyetten bir şey yapacak. Karşıki taraf mecburiyetten bir şey yapacak. Bakın burada duruyor. Üç çıkmış kafasının üzerinde de. Şöyle yakınlaşalım. Üç vade içerisinde bir zorundalık var ne yazık ki, ama bu zorundalık yerini e, tabii ki de zorundalık olarak kalmayacak bu. O zorundalığı e, bitirecek. Yani bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Zorundalıkla bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Ama bu zorundalık artık kalkıyor arkadaşlar. Yani kendi benliğine geçmiş olan bir insan ve kendi düşüncelerini yapacak olan bir kişi olarak görebilmekteyim. Ve bu bağlamda da aranız tertemiz olacak. Bir ev değiştirmek isteyen arkadaşlarım var. Aranızda net olarak görebilmekteyim bunu. Ee, bir ev değişecek. Evet arkadaşlar, ben bundan eminim. Ee, bir ev değiştireceksiniz. Fakat biraz böyle düşünceleriniz var. Acaba değiştirsem mi, değiştirmesem mi, maddi gücüm nasıl olur? Ya da e, yeni tanış, taşınacağım mevki, yeni taşınacağım hane bana uğur getirir mi acaba, acaba diye diye bir soru işaretleri içerisinde boğuluyorsunuz. Ama e, ciddi anlamda bir ev değişimi görünmektedir. Temiz bir ev değişimi ve ferahlı bir ev değişimi diyebilirim bunun için. Maddi durumunuz da düzelecek. Allah nasip kısmet eder ise. Gördüğünüz gibi iki tane dilek tutan arkadaşlarım var. İki dileğiniz de kabul olacak arkadaşlar. İnşallah da kabul olsun. Bütün hacetleriniz, istekleriniz ve dualarınız demek istiyorum. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen ve lütfen unutmayınız. Abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden destek ve aboneliğiniz için çok çok teşekkür etmekteyim. Sağ olun, var olun diyorum arkadaşlarım sizlere. Ee, zaten çok fazla moral veriyorsunuz. Motivasyon kaynağımsınız, biliyorsunuz bunu arkadaşlar. Ee, güzel açılımlar yapıyorum sizler için. Temiz açılımlar yapıyorum tabii ki de. Ee, sizler bunu hak ediyorsunuz, emek veriyorsunuz ve ben de emeklerinizin karşılığını veriyorum tabii ki. Ee, diyeceklerim bu kadar güzel dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar.